Yeni bir Kalebodur ile mimarlığa hoş geldiniz. İsviçre merkezli Tormen Architekten AG tarafından tasarlanan House Grenchen aynı isimli bölgede yer alıyor. İki katlı bir küp şeklinde tasarlanan ev, Alp Dağları manzarasıyla dikkat çekiyor. Mutfağı ve salonu bir loftu andıracak şekilde üst katta yer alıyor. Zemin katta ise odala var ve içinde havuzu barındıran bahçeye açılıyor. Ahşap, cam ve betonun birbirine harika bir uyum sağladığı bu yapı görenleri cezbetmeyi başarıyor. Hindistan merkezli mimarlık ofisi Project 51 HAMK tarafından tasarlanan The Ethereal Whisper House, Karimannoor bölgesinde yer alıyor. Uzun yıllar yurt dışında yaşamış bir çiftin sakin ve doğayla iç içe bir hayata dönmek istemesi üzerine tasarlanan ev, çevrenin doğal bitki örtüsüyle uyumuyla dikkat çekiyor. Yarı dairesel bir planla çizilen ev, alışılmış doğrusal mimariden sıyrılarak özgün bir alan oluşturuyor. Kapalılık yerine açıklığın ve sürekliliğin tercih edildiği mimari, evi çok daha misafirperver bir hale getiriyor. Dairesel mimariye zıt olarak üçgensel tasarlanan yatak odası ise eve çeşitlilik kazandıran bier unsur olmayı başarıyor. The Ethereal Whisper House, sakinlerinin taleplerini kusursuz bir şekilde karşılıyor. Ukrayna merkezli Karlikova Architects tarafından tasarlanan Forest House, başkent Kiev'in kırsalında yer alıyor. Tasarım, orman ve su manzaralı alanda doğayla uyumlu, açık ve minimalist bir anlayışı benimsiyor. Bu doğrultuda cephede kullanılan ahşap dokular, evin çevresinde bulunan çam ağaçlarına göz kırpıyor. İç alanlardaki açıklık ve geçişkenlik ise güneş ışınları girişine olanak sağlıyor. Bu sade ve huzurlu yaşam alanının iki katını ise tahta ve camdan oluşan elegant bir merdiven tamamlıyor. Forest House, dikkat çeken bir tasarım olmayı başarıyor. Güney Afrikalı mimarlık ofisi The Mark tarafından tasarlanan Rahmah Library, Cape Town'da yer alan bir ilkokulun yanında bulunuyor. Eğimli çatısı ve kıvrımlı blok, cam yan cepheleriyle tasvir edilen bina, ışık alan ve misafirperver bir yaşam alanı sunuyor. İç alandaki kütüphane rafları ve masalar ise çocukların çizimine göre tasarlanmış ve yaratılmış. Çocukların tasarım sürecinde yer alması alanı çok daha fazla benimsemelerine katkıda bulunuyor. Bu doğrultudan bakınca Rahmah Kütüphanesi farklı jenerasyonların bir arada çalışmasının kusursuz bir örneği olmayı başarıyor. Londra merkezli mimarlık ofisi Atelier Boulier tarafından genişletilmesi yapılan Twin Pitches House, Ealing kentinde yer alıyor. Tasarımın amacı eski ve kırık dökük bir yapıyı neşeli bir 4 kişilik aile evine dönüştürmek. Bu doğrultuda aşağı kattaki odaların arasındaki duvar yıkılıp geçişken bir ortam yaratılıyor. Ayrıca loft olarak ilave edilen kata yeni yatak odaları ekleniyor. Tasarımdaki bir başka yenilikse iki katı kadar genişletilen ve ferahlayan çatı katı kısmı. Bu noktada kullanılan ahşaplar özellikle seçiliyor.
Son olarak açık mutfak da aile evinin geçişkenliğini maksimize ediyor. Twin Pitches House sıcak bir yuva olmayı başarıyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.